Platin Digital opencart e-ticaret sistemleri eğitimimizin bir diğer videosuyla karşınızdayız. Bu videomuzda yine katalog menüsü içerisindeki başlıkları incelemeye devam ediyoruz. Bir önceki eğitim videomuzda kategoriler sekmesini bitirmiştik. Burada seçenekleri işleyeceğiz. Seçenekler menüsünde yeni bir seçenek eklemek istediğimiz zaman diğer opencart sekmelerinde olduğu gibi sağ üstte mavi artı işareti ekle diyoruz. Yeni bir seçenek ekleyelim. Bir önceki videomuzda kategori olarak ayakkabı ve babet ayakkabı kategorisini eklemiştik hatırlarsanız. Burada ayakkabı numaralarını seçenek olarak ayakkabı numaralarını ekleyelim. Burada seçenek türünü soruyor. Seçenek mi, radyo düğmesi mi, onay kutusu mu diye bunları tek tek deneyerek nasıl göründüklerini göreceksiniz. Biz burada seçeneği seçiyoruz. Seçeneğimizin adı 36 numara olsun, 37 numara, 38 numara olarak 3 tane beden belirleyelim. Siz dediğim gibi kendiniz renktir, işte bedendir, bu şekilde seçeneklerinizi ekleyip ve buradaki seçenekleri de çoğaltabilirsiniz veya var olan seçenekleri de burada kırmızı eksiye basmak suretiyle kaldırabilirsiniz. Kaydet butonuna basıyoruz ve seçeneğimizi ekledik. Burada görüyorsunuz ayakkabı numarası olarak görünüyor. Bu eğitimimizde ürünlerimize ekleyeceğimiz seçenekler menülerini, seçeneklerin nasıl yapılandırıldığını veya nasıl güncelleneceğini işlemiş olduk.